Harfi met, uzatma harfi, elif. Kendinden önceki ince harfi A, E arası sesle, kalın harfi A sesiyle uzatır. Y, M, L, İze, Dâme, Râme, Kâle, Kâne, Zâde, Nâra, Erâde, Mâ dâme, Kitâbu, Âlemu, Yekâdu, Azâbu, İbâdi, Mâliki, Sâdiqi, Kâfiri, Sübhâne, Aleyna, İhdina, Razakna, Ashâbe, Ebsâra, Bimâ unzile, ve mâ hum.
Hazreti İbrahim gibi nasıl ki kaybolan, uful eden, grub eden şeyler ilah olmaya layık değildir. Demek ki benim ilahım, benim Rabbim her şeye muktedir olan, bunları doğurmaya ve batırmaya muktedir olan bir zattır ki her an her şey ona hizmetkarlık ediyor diyor. Her ne kadar günah işlerse işlesin, eğer Allah'a teveccüh eder ise, emirlerine riayet eder ise, rızasını kazanmaya çalışırsa Cenab-ı Hak onu tuzaktan alıkoyar. Nedamet ve pişmanlık manası hakiki manada kalbinde var ise Cenab-ı Hak muhakkak ona bir kapı açar. Ama isyan ile, inatlaşarak, münekkit bir ruh ile ona teveccühte bulunursa, yani adeta Cenab-ı Hakk'ı test eder bir surette, ben bu günahları işlemekle beraber sen bana yardım etmek zorundasın gibi yanlış bir itikad ile Cenab-ı Hakk'a teveccüh gösterirse, Cenab-ı Hak kaderin tedibiyle onu tedip eder. Yani arzu ettiği şeyin aksiyle onu tedip eder. Değil mi? Bakıyorsunuz ki bir kadını sevmiş, o kadın onun başına bela olur. Neden? Çünkü şeriatın icaplarını yerine getirmedi. İslam'ın emirlerini yerine getirmedi. Yani haramdan kendisini alıkoymadı. Haram ile başlayan bir evliliğin muhakkak sancısı olacaktır.
Onun için biz nikahta ne diyoruz? Ya Rabbi, şu insanlar arasında, şu iki kardeşimiz arasında Hazreti Adem ve Havva validemiz arasındaki ülfeti nasip eyle. Ne demektir yani? Bir hata işlediklerinde dahi birbirlerine sahip çıkacak bir duygu ve hissiyat onlara nasip eyle diyoruz. Yani nedir? Belki o kocalık ve eşliğin verdiği bir sorumluluk vardır, değil mi? Hasbelkader dünyanın bazen hadiseleri onları boğabilir. Külfetli, meşakkatli gelebilir. İncinebilirler. Hissiyatları tahammül gösteremeyebilir. Çünkü her insanın imanı aynı değildir. Hazreti Ali'de vaki olan bir iman ile benim gibi sıradan olan bir insanın imanı arasında hurma çekirdeği ile hurma ağacı arasındaki fark kadar fark vardır. Nasıl ki hurma çekirdeği itibariyle, mahiyeti itibariyle hurma ağacının mahiyetinin içerisinde taşıyor. Yani imanın nüvesi insanda vardır. İnsan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra iman etmiş olur. Fakat imanın tasdiki noktasında derecat vardır. Mesela nedir? Aynen Hazreti Ömer gibi. Yani Cenab-ı Hakk'ın verdiği sorumluluğun icabını yerine getirmeyecek düşüncesiyle, hissiyatıyla, ona karşı verdiği mahcubiyetin hissiyatıyla yere düşüverirdi. Neden? Ya Rabbi, senin bana hamlettiğin, tevdi ettiğin emanete riayet edemiyorum diyordu. Ama biz belki defaatle emirlerini çiğniyoruz, defaatle isyan ediyoruz, defaatle Cenab-ı Hakk'ın nehyettiği, sakın dediği şeylerden adeta bütün kalbimizle, ruhumuzla teveccüh gösteriyoruz. Sonra bizi o tuzaklardan alıkoymasını arzu ediyoruz. Tabip kimdir? Cenab-ı Hakk'ın zatıdır. Cenab-ı Hak o musibetin, o sıkıntının, o meşakkatin tedavisini neyle ibraz etmiş? Namaz ile, oruç ile, zekat ile, hac ile. Sen bu ilaçları istimal etmezsen ve günlük yaşayışın içerisinde 5 vakit her daim onu icra etmez isen, hususen o hastalığının külfeti nispetinde, yani ilerlemesi nispetinde onları tekrar etmez isen senin o tuzaktan kurtulman çok zor olur.